Benim adım Julian değil, artık bu hikayede adım Kemal. elli iki yaşındayım ve kısa bir süre önce şunu öğrendim. En ölümcül zehirler, üzerinde uyarı etiketi olan şişelerde gelmez. En tehlikelisi, hayat verdiğin insanın yüzündeki gülümsemenin içine saklanır. Bu evin içindeki sessizliği dinlerken hala göğsümde o buz gibi soğuğu hissediyorum. Doktorun beni o özel koridora götürdüğü an hissettiğim aynı soğuk. Kapıyı kapattı, yüzüme baktı. Bakışlarında hem acıma hem de dehşet vardı. "Kemal," dedi, "bu bir eczane hatası değil, bu sistematik bir cinayet girişimi." O anda yıllar boyunca emek vererek kurduğum dünya paramparça oldu. Kendi kızımın ellerinin titrediğini gördüm. Ama bu titreme suçluluk yüzünden değildi, yakalanma korkusuydu. İşte o an aldığım son darbe buydu. Ben affetme peşinde değilim. Bir film sahnesi gibi bir barışma da istemiyorum. Anlamanı istediğim tek şey şu. Bir insan, ihanet hayatla ölüm arasındaki çizgiyi geçtiğinde kendi kanının celladı nasıl olur? Kızım, annesinin ilaçlarını bilinçli olarak değiştirdi. Ayakta durmakta bile zorlanan kendi annesinin ve doktorun daha sonra ortaya çıkardığı gerçek beni felç etti. Ama aynı zamanda geri dönüşü olmayan bir planı uygulayabilmem için gereken o netliği de verdi. Eğer ihaneti sonuçsuz bırakmayan, adaletin hiç beklenmedik anda geldiği hikayeleri seviyorsan, beğen butonuna bas ve kanala abone ol. Burada gerçek intikam hikayelerini ve asla unutulmayan dersleri paylaşıyoruz. O hastane koridoruna nasıl geldiğimizi anlayabilmeniz için önce kim olduğumuzu anlatmam gerekiyor. Ben her zaman düzenli bir adam olduğumu düşünürdüm. yirmi beş yıl boyunca lojistik yönetiminde çalıştım. Rotaları optimize ettim, stokları kontrol ettim, her parçanın yerine tam oturmasını sağladım. Özel hayatım da farklı değildi. Eşim Aylin bu yapının merkezindeydi. Yumuşak huylu, fedakar bir kadındı. Onlarca yıl boyunca evimizin tutkalı oldu. Ve sonra kızımız vardı. Sofia artık değil, bu hikayede adı Elif. Elif her zaman farklıydı. Küçük yaşlardan itibaren keskin bir zekaya sahipti ama aynı zamanda bana yabancı gelen bir hırsı da vardı. yirmi yedi yaşındaydı artık, çocuk değildi ama ben onu öyle görmeye devam etme hatasını yaptım. Hep daha fazlasını isterdi. Daha pahalı kıyafetler, daha iyi tatiller, benim üst düzey yönetici maaşımla karşılanabilecek ama savurganlığa dönüşmemesi gereken bir hayat. Aylin onu hep savunurdu. Genç Kemal derdi bana o sinirlerimi yatıştıran gülümsemesiyle, hayatı doya doya yaşamak istiyor. Her şey iki yıl önce değişti. Aylin'e dejeneratif bir otoimmün hastalık teşhisi kondu.
Bu hemen ölüm anlamına gelmiyordu ama sıkı bir tedavi, pahalı ilaçlar ve her şeyden önemlisi büyük bir istikrar gerektiriyordu. Hayatımı yeniden düzenledim. Mümkün olduğunca evden çalışmaya başladım. Onun hemşiresi, dayanağı, gölgesi oldum. Ama işim gereği ayda en az bir hafta seyahat etmem gerekiyordu. İşte tam o noktada Elif yardım etmeyi teklif etti. Başta gurur duydum. Kızımın annesine bakmak için tekrar eve taşınması bana şunu düşündürdü. Onca kibirli tavrına, parayla ilgili bitmeyen şikayetlerine rağmen demek ki sağlam bir kalbi vardı. Yanılmışım. Elif sevgi için dönmedi. Kredi kartı borçları boğazına kadar gelmişti ve annesinin hastalığında bir kontrol fırsatı görmüştü. Evdeki hava yavaş yavaş değişmeye başladı, ağırlaştı. Sanki nefes almak zorlaşmıştı. Aylin'in normalde iyi olduğu günler varken durumu hızla kötüleşmeye başladı. Ellerinin titremesi arttı, zihinsel bulanıklığı derinleşti. Ve en garip olanı şuydu. Ben seyahatlerden döndüğümde neredeyse her zaman aşırı derecede sakinleştirilmiş gibiydi. Elif beni sahte göz altlarıyla karşılıyordu. Artık eskisi gibi değil diye şikayet ediyordu. Böyle birine bakmak insanı tüketiyor. Ben de onu telafi ediyordum. Bakım masrafları için ekstra para gönderiyordum. Arabasının taksitlerini ödedim. Hatta Aylin'le ilgilenirken hiçbir şey eksik olmasın diye ikincil hesaplarımdan birine erişim verdim. Kendimi ona borçlu hissediyordum. Evdeki duygusal atmosfer gergin bir sakinlikti. Ben kızımı körü körüne minnetle izlerken eşimin gözlerimin önünde solduğunu görüyordum. Aylin neredeyse hiç konuşmuyordu. Bazen akşamları yanına oturduğumda bana bir şey söylemeye çalışıyordu ama kelimeler ağzında düğümleniyordu. Ben bunun hastalıktan kaynaklandığını düşündüm. Kaderin bize acımasız davrandığını sandım. En karanlık kabuslarımda bile düşmanımın yan odada uyuduğunu, banka hesaplarımı kontrol ederken annesinin acı çektiğini hayal etmedim. Çöküşten bir ay önceki bir öğleden sonrasını çok net hatırlıyorum. Elif'i mutfakta Aylin'in haftalık ilaç kutusunu düzenlerken buldum. Hareketleri hızlıydı, kesin. Beni fark edince kutuyu sertçe kapattı ve gergin bir gülümseme attı. "Bitti mi?" diye sordum. "Evet baba," dedi gözlerime bakmadan. "Annemin daha çok dinlenmesi gerekiyor. Doktor, çok huzursuz görünüyorsa dozu artırabileceğimizi söyledi." Ben güvendim. Çünkü o benim kızımdı. Çünkü benim dünyamda aile sığınaktı, savaş alanı değil. Bilmediğim şey şuydu. Elif çoktan annesinin mücevherlerini satmaya başlamış, bazı küçük belgelerde imzamı taklit etmişti. Bizi dışlayan bir hayat için zemini hazırlıyordu. Olması gerekenden çok daha acı bir süreci hızlandırıyordu. Ben hala sağlayıcıydım.
Hayatımın lojistiğini kontrol ettiğini sanan adamdım. Oysa kendi kızım varlığımın motorunu sabote ediyordu. Bu körlük, bu aşırı güven, hala kendimi affettirmekte zorlandığım tek şey bu. Kendi çatımın altında bir yabancıyla yaşıyor, hayatımızın anahtarlarını, dünyayı yanmasını izlemek, pahasına cebini doldurmak isteyen birine teslim ediyordum. Çöküş bir salı, öğleden sonra başladı. Aylin aniden ağır bir solunum krizi geçirdi. Saniyeler içinde rengi mora döndü. Acile ulaştığımızda ben paramparçaydım, Elif ise sakinliğini koruyordu. O an bunu güç sandım. Bugün biliyorum ki bu saf bir duygusuzluktu. Doktorlar eşimi stabilize etmeye çalışırken ben bekleme salonunda bir o yana bir bu yana yürüyordum. Elif ise oturmuş telefonuna bakıyordu. Parmakları ekranın üzerinde öyle rahat hareket ediyordu ki içinde bulunduğumuz duruma göre bu bana iğrenç geldi. İki saat sonra Doktor Murat beni çağırdı. Bir odaya değil, kimsenin duyamayacağı bir koridora götürdü. Yüzü sertti. Evde Aylin'in ilaçlarını kim veriyor diye sordu, hiç dolandırmadan. Sırayla verdiğimizi söyledim ama haftalık düzenlemeyi Elif'in yaptığını ekledim. Doktor derin bir nefes aldı ve bana bir laboratuvar raporu gösterdi. Kemal, dedi, eşinin kanındaki toksisite seviyeleri mantıklı değil. Reçetesinde olmayan bir ilaca ait kalıntılar var. Merkezi sinir sistemini doğrudan etkileyen bir madde. Daha da kötüsü, asıl ilacının dozları neredeyse yok denecek kadar az. Birisi gerçek ilaçlarını çıkarıp yerine düşük kaliteli sakinleştiriciler ve etkisiz takviyeler koymuş. Zemin ayağımın altından kaydı. Bu bir öfke patlaması değildi. Tam bir boşluktu. Sessiz kaldım. Kafamda tek bir görüntü dönüyordu. Kızımın kapsülleri açması, içlerini boşaltması, etkisiz tozlarla doldurması, annesi ona sevgiyle bakarken. Doktor, bir gün daha gecikseydik nörolojik hasarın geri dönüşü olmayacağını söyledi. Henüz bir şey söylemememi istedi. Hastane yönetiminin durumu resmen raporlaması gerekiyordu. Koridordan çıktım. Elif'i kahve makinesinin önünde ayakta gördüm. Yanına yaklaştığımda daha önce hiç bu kadar dikkatle bakmadığımı fark ettim. Bileğinde lüks bir saat vardı, benim almadığım bir saat. Aylin'in özel koleksiyonuna ait, kilit altında sakladığı bir miras parçası. Sessizce yaklaştım. Adımlarım neredeyse duyulmuyordu. Yanına geldiğimde fısıldayarak sordum. Bugün annene ne verdin Elif? Gözünü bile kırpmadı. Her zamanki şeyleri baba. Neden böyle soruyorsun? Onunla ilgilenmekten çok yoruldum, bir de sorguya çekiyorsun. Ses tonundaki üstünlük midemi altüst etti. O sırada çantasından bir ilaç şişesi çıkardı. Çıkmadan önce biraz daha verdim. Çok huzursuzdu. Şişeye baktım.
Doktorun bahsettiği sakinleştiriciydi. Yanında tamamen doğal bir şekilde duruyordu. Evin anahtarlarını bana ver, dedim. Sesimdeki soğukluk onu bir adım geri attı. İtiraz etmeye başladı, sesini yükseltti. Beni nankörlükle suçladı. Gençliğini bizim için feda ettiğini söyledi. Hastanenin ortasında bana bağırdı. Benim sadece çek imzalayan, ailesine vakit ayırmayan bir baba olduğumu haykırdı. Ama ben artık onu duymuyordum. Sadece karımı gülümseyerek yok eden o kadını görüyordum. O gece, Aylin hala gözetim altındayken eve yalnız döndüm. Doğruca Elif'in odasına girdim. Bulduklarım beni tamamen parçaladı. Yatağın altında boş ilaç kutuları vardı. Aylin'in mücevherleri için düzenlenmiş rehin evi makbuzları ve en acısı bir defter. Elif o defterde sorunun ne zaman çözüleceğini hesaplıyordu. Mirası ve hayat sigortasını ne zaman kullanabileceğini yazmıştı. Pişmanlığa dair tek bir satır yoktu. Sadece rakamlar, tarihler ve bizim ölümümüze dair soğuk bir sabırsızlık. Karanlıkta yere oturdum. Evin sessizliği kulaklarımı sağır ediyordu. Her şeyi kaybettiğimi anladım. Eşim hastanede hayat mücadelesi veriyordu. Kızım ise, onu her kötülükten koruduğumu sandığım kişi aslında ailemi ondan korumam gereken canavardı. Bu körlüğün utancı boğazımı yakıyordu. Beni bir A T M gibi kullanmış, annesinin cenazesini planlamıştı. O anda onu kanımdan sildim. Ama kovmanın yeterli olmadığını biliyordum. Eğer Elif paramı ve Aylin'in hayatını istiyorsa ona hırsının gerçek bedelini gösterecektim. Öfkem bir ateş değildi, keskin bir buzdu ve o gece sonunu tasarlamaya başladım. Şoktan çıkmam üç günümü aldı. Ama zihnim yeniden çalışmaya başladığında bunu cerrahi bir hassasiyetle yaptı. Bağırmayacaktım. Hemen polise gidip iyi bir avukat ve sahte gözyaşlarıyla kolayca sıyrılabileceği bir süreci başlatmayacaktım. Elif'in nasıl biri olduğunu biliyordum. Manipülatifti. Eğer ona doğrudan saldırırsam kendini kurban gibi gösterecek, benim bunadığımı ya da Aylin'in hastalığının beni akıl sağlığımdan ettiğini söyleyecekti. Daha akıllı olmam gerekiyordu. İlk yaptığım şey, üniversite yıllarımdan eski bir tanıdığı aramak oldu. Ceza hukuku alanında çalışan bir avukat, adı Mert. Kurtuluşa değil, sadece kanıta inanan bir adam. Penceresiz, gri bir ofiste buluştuk. Masaya Elif'in defterini, rehinevi fişlerini ve toksikoloji raporunu koydum. Sessizce okudu, gözlüğünü düzeltti. "Bu çok sağlam bir dosya, Kemal," dedi soğuk bir sesle. "Ama gerçekten bedel ödemesini istiyorsan, sadece birkaç yıl ertelenmiş hapisle değil, kendi mezarını kazmasını izlememiz gerekiyor."
Planı üç aşamaya böldük. İzolasyon, yem ve yakalama. İlk adım izolasyondu. Hastaneyle konuşup ziyaretleri kısıtladım. Elif'in Aylin'e yaklaşmasına izin verilmedi. Kızıma kısa bir mesaj gönderdim. Annen kritik durumda. Doktorlar bunun zaman meselesi olduğunu söylüyor. Şu an konuşamam. Dairende kal, her şeyle ben ilgileneceğim. Bu mükemmel bir yemdi. Zihninde planının işe yaradığını düşündü. Aylin, özel bir odada gözetim altında yavaş yavaş toparlanırken ben finansal yapımı yeniden kurmaya başladım. Tüm şifreleri değiştirdim. Elif'in erişimi olan hesapları kapattım. Mert'in yardımıyla yeni bir vasiyet ve bir güvence fonu hazırladık. Aylin'in mirasının tek kuruşuna bile dokunulamayacaktı. Ama orada durmadım. Elif'in mazeret kabul etmeyen insanlara borçlu olduğunu biliyordum. Artık kendisine ait olmayan malları teminat göstererek hızlı krediler almıştı. O yalnız gecelerde izlemeye başladım. Evin her yerine küçük gizli kameralar yerleştirdim. Kendimi korumak için değil, onun benim yokluğumda ne yapacağını belgelemek için. Bir hafta kafamı toplamak ve annesinin ön cenaze hazırlıklarıyla ilgilenmek bahanesiyle şehir dışına çıkacağımı söyledim. Her şeyin bittiğine inanması gerekiyordu. Sabır, her şeyini kaybetmiş bir adam için en güçlü silahtır. Öfkem ani değildi. Soğuk hesaplı bir inşaydı. Onun etrafına tuğla tuğla ördüğüm bir duvar. Sahte yolculuğumdan önce Elif'i dairesinde ziyaret ettim. Ona dokunmadım. Ellerim cebimde, mesafemi korudum. Elime bir zarf aldım. İçinde makul miktarda nakit vardı. "Bunlar bugünler için Elif," dedim sesimi kırarak. "Senin için de zor olduğunu biliyorum." Zarfı öyle bir açgözlülükle aldı ki midem bulandı. Gözleri parladı. Annesinin sağlığını sormadı. Bana dair tek bir duygu göstermedi. Sadece kafasında benden daha ne kadar koparabileceğini hesapladı. "Teşekkür ederim baba. Dinlen, hak ettin," dedi ve kapıyı neredeyse yüzüme kapattı. Merdivenlerden inerken garip bir huzur hissettim. Kontrolün kendisinde olduğunu sanıyordu. Beni hala sadece sayılardan anlayan, ihanetten bir haber yaşlı bir yönetici olarak görüyordu. Bilmiyordu ki ben çoktan alacaklılarıyla anonim olarak iletişime geçmiştim. Borçlarının teminatı olan evin ve mücevherlerin hukuki bir ihtilaf altında olduğunu ve Elif'in ülkeyi terk etmeyi planladığını bildirmiştim. Bu yeniden inşa sadece finansal değildi, ahlakiydi. Aylin'i her ziyaret ettiğimde, o kimyasallar sisteminden çıktıkça yüzüne geri gelen rengi gördükçe, kararlılığım daha da sertleşiyordu. Eşim uçurumdan geri dönüyordu ve ben tamamen iyileştiğinde hayatımızdaki kanserin çoktan sökülüp atılmış olmasını sağlayacaktım. Karşı hamle hazırdı.
Geriye sadece Elif'in kendi kurduğu tuzağa son adımı atması kalmıştı. Doruk noktası bir cuma günü geldi. Onun yeni hayatının başlangıcı olacağını sandığı gün ona kısa bir mesaj gönderdim. Aylin hayatını kaybetti. Nakil işlemleri ve sigorta belgeleri için hemen eve gel. Bu sözlerin kulaklarında nasıl yankılandığını çok iyi biliyordum. Onun için bu müzikti. Eve ondan önce geldim. Yemek masasına karanlıkta oturdum. Gözyaşı yoktu. Sadece buz gibi bir bekleyiş vardı. Elif içeri bir fırtına gibi girdi. Üzerinde yas yoktu. Yüzünde ise zor gizlenen bir rahatlama vardı. "Baba, çok üzgünüm," dedi. Ama gözleri odanın içinde dolaşıyordu. Çalışma odasındaki kasaya kilitlenmişti bakışları. Sahte bir sarılma niyetiyle bana yaklaştı. Ama bana dokunamadan ayağa kalktım. "Belgeler masanın üzerinde Elif," dedim sakin bir sesle. "Fonların serbest bırakılması için sadece imzan gerekiyor." Deri kaplı dosyaya adeta saldırdı. Açtığı anda yüzü değişti. Açgözlülük yerini şaşkınlığa, şaşkınlık da teröre bıraktı. Dosyada sigorta evrakları yoktu. Güvenlik kameralarından alınmış görüntüler vardı. İlaç şişeleriyle oynadığı anlar, rehin evlerinin makbuzları ve en önemlisi o öğleden sonra çıkarılmış bir tutuklama emri. "Bu da ne?" diye bağırdı geri çekilerek. Tam o anda ışıklar yandı. Avukatım Mert mutfaktan çıktı. Arkasında iki polis memuru vardı. Elif nefes alamaz hale geldi. "Bu bir tuzak, beni o zorladı, o deli," diye bağırıyordu beni işaret ederek. Ben kıpırdamadım. Ellerimi önünde birleştirip onu izledim. Bir entomoloğun mikroskop altındaki bir böceğe baktığı soğukkanlılıkla. "Hayat sigortası yok Elif," dedim. Sesim bana bile yabancıydı. "Aylar önce iptal ettim ve annen, annen şu an buradan kilometrelerce uzakta bir iyileşme odasında. Onu bir daha asla göremeyeceksin." Sözlerim onu susturdu. Bütün o kibir çöktü. Hayatı boyunca taşıdığı o üstünlük duygusu yok oldu. Polisler kelepçeleri taktığında ağlamaya çalıştı. Ama gözleri kuruydu. Bu pişman bir insanın ağlaması değildi. Bu köşeye sıkışmış bir hayvanın çığlığıydı. "Ben senin kızınım," diye haykırdı dışarı sürüklenirken. Yaklaştım. Nefesimi hissedebileceği kadar ama kontrolümü kaybetmeden. "Benim kızım olmuştun," diye düzelttim. "Şimdi sadece karımı bir tomar para için öldürmeye çalışan birisin. Yalnızlığın tadını çıkar. Çünkü dışarı çıktığında alacaklıların bile seni beklemeyecek." Pencereden polis aracına bindirilişini izledim. Tatmin hissetmedim, bir arınma hissettim. Tümör alınmıştı. Ev yeniden sessizliğe bürünürken hastaneden bir telefon geldi. Aylin uyanmıştı ve beni sormuştu. Arkama bakmadan kapıya yöneldim. Işıkları açık bıraktım. Köşede paylarını bekleyen alacaklılar bilsin diye orada artık korunacak hiçbir şey kalmamıştı. Adalet her zaman gürültülü değildir.
Bazen sonunda vücudu iyileştirmeye başlayan bir ilaç kadar sessizdir. O geceden bu yana altı ay geçti ve bu evdeki sessizlik artık ağır değil, gerekli. Aylin birkaç hafta önce eve döndü. İyileşmesi yavaş oldu. Hem fiziksel hem de duygusal olarak acı veren bir yeniden inşa süreci. Bazen onu Elif'in eskiden oturduğu boş sandalyeye bakarken yakalıyorum. İhanetin gölgesi hala zaman zaman gözlerinde beliriyor. Ama onun adını asla anmıyoruz. O isim bizim için artık yok. Elif cezasını bir devlet hapishanesinde çekiyor. İhmalkar adam öldürmeye teşebbüs ve sistematik dolandırıcılık davası o kadar sağlamdı ki hiçbir avukat onu kurtaramadı. Onu ziyaret etmedim. Gönderdiği mektupların hiçbirine cevap vermedim. Bahanelerle ve sahte değişim vaatleriyle dolu sayfalar. Biliyorum affımı istemiyor. Cüzdanımı yeniden açmamı istiyor ama çek defterimde, kalbimde o toksikoloji raporunun sonuçlarını gördüğüm gün kapandı. Arkadaşlarım bana soruyor. Nasıl bu kadar soğukkanlı olabildin? Nasıl kendi kanını devlete teslim edebildin? Onlara bakıyorum ve susuyorum. Çünkü anlamıyorlar. Gerçek soğukluk bir suçu ihbar etmekte değildir. Gerçek soğukluk, bir annenin yavaş yavaş ölüşünü izleyip sadece mirasa duyulan sabırsızlığı hissetmektir. Şunu öğrendim. Kan bağı sadece biyolojidir. Sadakat ve saygı ise aileyi gerçekten oluşturan şeylerdir. Ve bu sütunlar öldürme niyetiyle kırıldığında kan artık bir bağ değil anlamsız bir sıvıya dönüşür. O eski evdeki neredeyse her şeyi sattım. Daha küçük, daha işlevsel bir yere taşındık. Her köşesi bana ait olan, halıların altında yalan gölgeleri olmayan bir yer. Hayatım artık basit. Aylin'e bakıyorum, akşamları okuyorum ve her kapının sıkıca kilitli olduğundan emin oluyorum. İhanet bu kadar derinken merhamete yer yoktur. İnsanlar zamanın her şeyi iyileştirdiğini sanır. Ama zaman sadece yaralarla yaşamayı öğretir. Bazı yaralar tamamen kapanmamalıdır, orada kalmalıdırlar. Kendi yuvanda bile bir yılanın doğabileceğini hatırlatmak için. Pişmanlık hissetmiyorum. Aylin'i rahat nefes alırken her gördüğümde doğru olanı yaptığımı biliyorum. Adalet soğuk servis edilen bir yemektir ve ben onu geri dönüş olmadığını bilen birinin hassasiyetiyle sundum. Kızım yolunu ilacı zehirle değiştirdiği gün seçti. Ben sadece o yolun nereye çıktığını ona gösterdim. Bazen en iyi intikam, intikam değildir. Hayatın kendi alacaklarını tahsil ettiğini izlemektir. Eğer bu hikaye sana benim yaşadığım kadar yoğun geldiyse, beğen tuşuna bas ve yorumlarda sen ne yapardın yaz. Ve hala abone değilsen, sonraki hikayeleri kaçırmamak için bildirim zilini aç.